Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Diyarbakır mutfağına has meftune yemeği yapacağız Allah'ın izniyle. En hakikisi, en orijinalini yapacağız. Hadi hemen başlayalım. 400 gram dana etim var. 4 adet, 4-5 adet sivri biber, 4 adet domates, 6 adet de şu şekilde patlıcanım var. Kalın olursa da olur, fark etmez. Sarımsak var ve olmazsa olmaz sumak. Eğer sumak kullanmazsanız hani Diyarbakır'a özel o meftune yemeğinin, meftun olduğumuz meftune yemeğinin özelliği gitmiş olur. Sumak çok önemli. Yarım çay bardağı kullanıyoruz. Bunu şimdi kabıma alıp üzerine de su dolduracağım ki o ekşi tadı suya çıksın. 1,5 çay bardağı su ilavesi gerçekleştirdim üstüne. Şimdi bunları doğramadan önce eti ocağa alacağız. Eğer kuzu eti kullanırsanız tabii pişme süresi çok daha kolay olacak. Dana eti biraz daha zor pişiyor biliyorsunuz. Dana eti kullanıyorum ben bugün. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Çok iyi ısındı. Etleri çok da kuşbaşı olmayacak şekilde olması lazım. Ve duyuyorsunuz bu sesi, etleri koyunca duymanız lazım. Bu arada eti kanından çok iyi süzdürdüm. Asla yıkamadım. İlk aşamada yapışacaklardır, çok normal. İnanılmaz lezzetli bir meftune yemeği veriyoruz. Diğer kanalları da takip ettim. Baktım bayağı kızartarak veriyorlar mesela patlıcanı. Asla kızartılmaz. Ve ekşi koymuyorlar. Ekşi koymadığınız zaman meftune yemeği olmuyor. Yemeğe meftun olmuyorsunuz. Klasik bir patlıcan yemeği. Etli patlıcan yemeği olmuş oluyor. Evet, şimdi yavaş yavaş bakın kendilerini bırakmaya başladılar. Buna mühürleme işlemi diyoruz. Bunu yapmamız şart. Harlı ateşte güzelce mühürlüyoruz. Bir miktar sularını salacaklardır. Suyunu çektirene kadar ocakta tutacağız. Gördüğünüz gibi renkleri değişti. Artık bekletebiliriz. Suyunu salmaya başlayınca şöyle ortasına bir havuz açalım. Su burada biriksin. Daha kolay buharlaşmış olacak. Suyu buharlaşana kadar bekleteceğiz. Ortasında eğer köpükler oluşuyorsa kef diyoruz buna. Kefini muhakkak alıp atın. Şu an bende o görünmüyor. Olduğu zaman muhakkak alıp atacağım. Makinenin azizliğine uğradığım için bu aşamayı çekmemiş. Makinem donmuş.
Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilavesi gerçekleştirdim. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekledim ve bunu güzelce kavurdum. Şu şekilde o salçanın o tadı çıksın diye. Eğer ki ev usulü evde yapılmış bir salça kullanacaksanız üzerine güveç mantığı dökmeniz gerekiyor. Benim öyle bir salça olmadığı için o yüzden en başta eklemek istedim. Evet. Şimdi eti ekşi suyla beraber pişireceğimiz için salçayla beraber güzelce kavrulan etlerin üzerine kenarda beklediğimiz sumak suyunu ilave edeceğiz süzdürerek. Et bu ekşiyle pişecek. Tekrar üzerine su alıp bir daha süzdüreceğim. Toplamda 2 çay bardağı eklemiş oluyoruz. Aslında su ekledikçe daha da çıkıyor ekşisi. Bir tık daha alacağım arkadaşlar. Evet. Kenara alalım. Et bu ekşi suyla beraber pişecek dediğim gibi ki o ekşilik etin içerisine işlemiş olsun. Biz de o sırada diğer malzemeleri hazırlamaya başlayalım. Kapağını kapatalım. Önce bir kaynasın. Kaynamaya başladı. Kapağını kapatalım. Kaynaması durmayacak şekilde bir ateş alalım. Yani orta ateşten biraz daha kısa alalım. Bu burada güzelce et pişsin. Dana eti kuzu etine nazaran zor piştiği için tam güzel pişene kadar pişirme işlemini devam edeceğiz. Biz de bu sırada diğer malzemeleri hazırlamaya başlayalım. Şimdi önce patlıcanları doğrayalım. Burasını kestikten sonra soymayacağız. Bu şekilde iri iri olacak. Eğer ki küçük yaparsanız Diyarbakır'da tırşık diye bir yemek var. Yani güveç. Ona dönüşüyor. O yüzden küçük küçük yapmayacağız ve tabağımıza alalım. Diğer tarifleri unutun derim arkadaşlar. Bu tarifi görünce orijinal meftune yemeği yapacağız. Bu yemeğe meftun olacaksınız yani. Şimdi üzerine tuz serpeceğiz ve acı suyunun çıkmasını sağlayacağız. Böyle süzgeçli makarna süzgeçlerin içine aldım. Tuz bütün hepsine ulaşsın. Çünkü tuzlu suyun içerisinde bekletince çok fazla su çekiyor. O yüzden bu şekil en iyisi. Kararmaması için bu şekilde bekletelim. Biberleri de doğrayalım. Bunları da bu şekilde patlıcana yakışacak şekilde doğruyoruz. 6 adet biber kullanıyorum.
Domateslerin kabuğunu soyduk. Küp küp doğrayacağız. Ancak da küçük doğramıyoruz. Malzemeler hazır. Sarımsağı en üstüne dökeceğiz. Piştikten sonra, şu aşamada değil. Bunu da dövüp bir kenarda tutacağız. Patlıcanları da şöyle beklettim. Bakın acı suyu çıktı. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Bir kere yıkayacağım, tuzu aksın. Suyu çekmesini müsaade etmeyeceğim. Et pişmeye yakın. Artık malzemelerini üzerine ekleyeceğiz. Biberi ekliyorum. Bir kontrol edin. Hafif dağılmaya başladıysa tamamdır. Malzemeyi ekleyebilirsiniz. Asla yarım pişmiş olmasın. Çünkü bir de sebzelerle pişeceği için tamamlanmış olacak Allah'ın izniyle. Patlıcanları da yıkamıştım zaten. Asla herhangi bir kızartma işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Şöyle domatesi de ilave edelim. Şimdi bu noktada eğer ki ev yapımı salçanız varsa bu noktada salçayı açıp üzerine dökebilirsiniz. Ev yapımı olmadığı için benim önden kavurdum. Zaten daha önce de belirtmiştim. Sumağın suyunu tekrar süzdüm ve tekrar üzerine ekliyorum. Biliyorsunuz direkt yerinden olmayınca sumakların ekşisi tam çıkmıyor. O yüzden böyle bekletiyorum. Üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Tuz miktarı artık size kalmış. Baharat katmıyorum, pul biber vesaire, çünkü biberim acıydı. Ocağımıza alacağız. Kaynayana kadar harlı ateş, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Patlıcanların yumuşadığını göreceğiz. Et de lokum gibi olacak. Sonra servis aşamasına geçeceğiz Allah'ın izniyle. Patlıcan çok güzel pişti. Şöyle göstereyim. Resmen lokum olmuş. Gösteremedim. Daha göstereyim. Patlıcan lokum oldu diyebilirim. Şimdi böyle bir 10 dakika dinlensin. Ardından servis aşamasına geçebiliriz. Şimdi servis yapıyoruz. Önce patlıcanlarını alalım. Yani ters çevirmeye falan gerek yok. Bu şekilde. Etler lokum gibi pişti. Evet. Uğruna maniler yazılmış.
Meftun olunacak anlamına gelen meftune yemeği hazır. Sarımsağı bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Dileyen sarımsaklı tüketebiliyor. Bu isteğe bağlı. Pilav ile harika tüketilebilecek bir şey. Et lokum gibi pişti. Patlıcan lokum gibi pişti ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Asla kızartarak yapmayın. Ve muhakkak sumak ekleyin. Hatta Diyarbakır'da tüketilen o tohum sumak bulabilirseniz çok daha iyi olur. Çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Evet. Meftune yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Değerli yorumlarınızı paylaşın bizimle. Meftuneyi en orijinal haliyle paylaştım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.